Bugün Helcurt oynayacağım. Helcurt bayağı bir buff oldu. Karşımda da Amon var. Amon da öyle. Meta şey Allah suikastçı meta yapıyorlar ya. Dediğim gibi dört günde bir şey atacağım. Video atacağım. Hadi. Gusion aşırı güçlendi. Ama ormanı düşmüş. Karşıda çok değişik. Bunlar da değişti. Bunlar da sıkıntı var ya. Lord falan da değişti. Yamuk duruyorlar. Düz durmak varken. O ne? He. Yeni bozuk çar altına iki yıl sonra geliyor. Abi öyle bir özellik atıyor ki şey. Adam hem hasar atamıyor hem şey yapamıyor. Vuramıyor. Adam tek atıyor ya. Böyle bir çar. Hay maşallah, çok güzel çaldı. Oğlum öleceksin bak. Biz kaplumbağaya gireceğiz şimdi. Lan. Oğlum şuna bak ya. Dinozor çağına dönmüş. Amon'u aldılar, güzel. Hemen şunu fight'ın içinde adam ay kaplumbağa aldık. Çok güzel oldu şu an. Maşallah. Aman ortada ya. Gel bakayım. Bakayım. Enes Batur kaza. Şu an özellik atmak istemiyorum gelirse diye. Şunları da bir alayım. Blue'sun da ya. Lan yerim belli oldu. Bu Zetian'ın özelliği sinir bozucu. Bak bak bak. Aha. Burada iki. Hayır, hayır sıçrama. Uf, şu sıçrama olsaydı var ya, orada almıştım ikisini de. Canları az çalılarda. Bak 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 bak. Attı ki adam base. Çıkar şu kulaklığı ya.
Lan. Bizim bir alta gitmemiz lazım. Ya sen nereden çıkıyorsun? Bu da sinir bozucu ya. Gel gel toplan şuraya. He, bunun pasifi vardı değil mi? Şuna ben de... Of of. Lan. Gel gel gel. Korkma oğlum. Bekle, o gelecek. Kaşındı ama şimdi. İlla da şey öldür diyor yine. Oo, ben Freddy'nin buraya gelir diye düşündüm. Aha, orada oyalasınlar onu. Ben burada alırım bunu. Lan Amon gelmesin. Çok güzel. Ama Powis'i üste salıyorsunuz. Adam gelişecek. O Povis kaçılırsa çok kötü olur. Yeni Starline düzeni de geldi. Kostümü de geldi. Collector düzeni zaten değişti. Hanzo Collector. <laughs> Ben de adam gelsin diye bekliyorum. Lan. Enes Batur da fetişti. <laughs> Adam takmış kafayı. Bu da çıldırıyor. Amon gelir mi buraya? Amon'dan ziyade şurada Mia ile Fred'im var. Bak de. Aa, ne oldu Amon? Hadi. Şş, oo tamam tamam. İki tane yedim. O kötü. Bu ne oğlum? Ne oluyor ya? Niye canavarlar bizi takip ediyor? Gir gir gir. Heh. Bozulma tırmanı. Ay, araba çarptı diye korktum var ya. <clears throat> Ayağımla daha iyi sürüyorum. <laughs> Taşabuk uyandı. Adamın adı da değişmiş. Taşabuk. Taş devrine dönmüşler ya. Mimar Sinan. <laughs> Güzeldi bak, espriyi sevdim. Nerede oğlum bu bizimki? Donmuş. Ben şu özelliği unutuyorum ya. Süresi de fazla, iki saniyede geliyor. Vursana. Lan. İzle. İzliyoruz zaten kardeş. <laughs> İki killeri var adamın. Biri benden. Biri de Leslie'den. Aa bak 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 bak. Hala sürüyorlar. Gel. Helcurt'un bu buff ne ya? Aha. Sen de gel bakayım. Gel gel, ölüm atlayışını yap. Nereden çıkacaksın? Nereden çıkacaksın? Yok. Adama tek attım oğlum. Orada özelliği de algılamadı. Hangi item oğlum? Ben bozulma tıklarını yaptım değil mi? Az kaldı videoyu kapatıyordum. Altın asa yapacaksın ya. Sat şunları. Unutmuşum oyunu tamamen. Am az, azman doğdu. <laughs> Şirinlere bağladı bu da. Bir şirinler bir de taş devri. Birleştirmiş adamlar. Yemedi. Atlasan alırdım bu arada. Şunu repleyin, Allah Allah'a sövüyor. Kim lan? Oğlum bu boş yapıyor bence. Siz bir susun ya. Of, sizle mi uğraşacağım? Sen de sus. yedi yüz lira mı? Yalan ya, yalan. Uf, Lord'dalar mı? Azmana, azmana, azmana toplanın oğlum. Freddy'ni gördüm ben orada. Lan bu kaplumbağa olmayacak mıydı? He, Lord alacaktı. Gir gir gir, şuraya gir. Adam tek atıyor ama. Lan çarptık sandım. O ne oğlum? Akdeniz'i yapmışlar, Karadeniz. Huu. Kardeş ölümün hayırlı olsun. Azman yaklaşıyor. He, bu özellik de geldi değil mi? Azman gel bakayım oğlum. Bunun içine girebiliyoruz değil mi? Odette de çok iyi oluyor. Ay gel Azman. Gel Azman. Aferin oğlum Azman. Bu özellik benim sinirimi bozdu. Sana basım şunu. Azman yavrum. Lan Azman öldürdü beni Azman. Beyler Azman öldürdü beni. Alın şu Azman'ı. Öleceğim ya. Altın asa. Ne yapalım? Atlantis. Freddy'nin pause. Evet, gel bakayım Azman yavrum benim. Şunları ben bir temizleyeyim, geliyorum. Bekle yani beni. Ezip geçiyor mu? Benim de killerimi ezip geçiyorlar ya. La. Oğlum senin özelliğin nasıl iki dakikada geliyor ya? seksen saniyesi var o özelliğin.
Bunun vuruşu artmış ya. Çıldıracağım. Şuna da bir pusu atsak. Yeter ya. Aha, aha Mia çıkacak oradan bak. Mia çıkacak bir yerden. Birine patlayacak. Aslında onun aracına binilmez ama. Gelin de şu azmanı alak. Oğlum bu Zetian az önce atmadı mı özelliğini? Gel gel Lord. Gel gel. He. Bu canı azken yine karşıya geçiyordu değil mi? Aynen aynen. Bunu şey yapacaksın. Karşıya geçecek, ondan sonra alacaksın. O, o sinirlerimi bozmuyor en azından. İşte bu yüzden oynamıyorum Mobile Legends'ı. Şu Lord değişmesi yüzünden. Ne? Çal ya. Tüm kilimi çal ya. Yeter ya. Mia yok edecek şimdi Azman'ı. <laughs> Azman deyince bir değişik oldu oğlum. Kedi yapsalar da hadi anlayacağım Azman. Kapıldım. Kapıldım. Bak bak bu üstte. on saniye sonra yok edeceğim. dört kişi var zaten. Doğru lan, bende bu işe ışınlanma vardı. Fırtına mührü vardı bende. Midas yaparım aga ben sonra. Bunlara karşı attım mı kafalarına? Gir gir. Hadi ben de girdim. Gelsene. Aa, ne, ne oluyor oğlum? Özelliği çevirmişler şeyi. Ulti değil, özelliğe düşmüş. Kaşındı ama. Ay yardır bitir. Oğlum bu ne?
Biter. Hadi biter. Lan vursanıza. Şuna vurun. Neyse, güzel söz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Sağlıklı kalın.